Nasıldır bu insanlar? Toplumun çok ötesinde, toplumun kavrama gücünün çok ötesinde yol almış ve eserler vermiş insan prototipleridir. Bugün Albert Einstein'ın beyni hala işte tabii ki fiziki beyin, yani fiziki beyin olarak araştırıyorlar ve oradan bir sonuç alacaklarını umuyorlar. Fakat Albert Einstein'ı o günün dehası yapan, bugün hala deha olarak anılmasına sebep olan gelişim projesi onun metafiziki yönden kullandığı beynin ve yüksek benliğinle arasındaki ilişkinin sonucudur. Dolayısıyla fiziki beyinde işte kilosu, kesitinin şu özelliği, bu özelliği gibi konularla onun dehasının anlaşılmasına imkan yok. Niye böyle bir konu seçildi? Ankara için niye böyle bir konu seçtik? Aslında Mustafa İskender kardeşimizden kaynaklandı. Ne güzel konu olur dedi. Ben de zaten yani ne yaparız diye düşünüyordum. Ama şimdi dehayı anlatırken aslında bilincin en başlangıç seviyesinden başlamak gerekiyor. Yani dehayı anlatmak için bilincin en başında bilinç nasıldır ki dehaya doğru yol alır? Onu anlamamız gerekiyor. <coughs> Pardon. Artık bu kavramlara biraz kanıksadık, alıştık. İşte alfa nedir, beta nedir, omega, gamma nedir, omega nedir, omega 1 nedir, omega 2 nedir? Bunları biliyoruz ki bilinç kıstaslarının derecelendirilmesi. Yani bilinç kıstasları bu kıstaslara göre bizim bilgilerimizde en azından derecelendirilir. Bilincin en düşük seviyesi alfa kabul ediyor. Alfa ne demektir? İşte burada bahsettiğimiz mutat insan, sıradan insan, alışılageldik insan, bilinen insan. Nedir bilinen insan? Yer, içer, seks yapar, değil mi? Eğlenir falan, işte öyle. Yani fazla özelliği olmayan gelir, yaşar, gider. Mutad insan bu. Demek ki deha mutat insanla başlıyor. Demek ki en alt derece bu. Alışılageldik insan prototipi. Yani Böyle insanlara baktığımız zaman etrafımızda yani bütünsel birlik sırrına kaim olarak yaşadığımızda tabii ki her bir birimin değeri var. Mutad insanın da hayatımızda değeri var. Ama topluma yaptığı katkı bakımından mutad birim en alt kademede formunda seyreden bir bilinçtir diyebiliriz. Şimdi deha bu insandan başlayarak, bu insan tipinden başlayarak ortaya çıkıyor. Hiç de kolay olmuyor. Yani dehanın ortaya çıkışı. Sonra ne oluyor? Mutad insan birdenbire diyor ki ben bu dünyaya niye geldim? Benim buraya gelmemin bir amacı vardır. Ben acaba bu amaca ulaşabilir miyim, bulabilir miyim? Ben kimim, niye buradayım? Gibi sorular sormaya başlıyor. Ve ondan sonra da ne yapıyor? Kendini keşfetme yolculuğuna çıkıyor. Zaten özsel gelişim dediğimiz şey kendini keşfetme yoludur. Kendini keşfetme yoluyla evrenleri keşfetme, sonsuz, sınırsızı keşfetme yolculuğudur. Dolayısıyla başlıyor düşünmeye, tefekkür ettikçe, derinleştikçe diyor ki yüksek benliği onun işte ben diyor buna yardımcı olayım diyor. Bu arayışına başladı diyor. Ben buna yardımcı olayım. İşte orada iç sesleri devreye girmeye başlıyor. İç ses kendisiyle konuşmaya başlıyor, sohbete başlıyor. Soru soruyor varlık, yüksek benlik de ona cevap vermeye başlıyor. Dolayısıyla bu mekanizma, gelişim mekanizması ikili arasında kapalı devre sistemi oluşuyor. Neden kapalı devre sistemi diyoruz buna? Çünkü alfa varlıkla bir makro yüksek benliğin iletişim kurma şansı sadece kapalı sinyalizasyondur. Nedeni de basitçe şudur. Enerjetik bedende, makro yüksek benlikte alt üç ekstremite dediğimiz çakranın üç alt üst kısmı yani mikro kısmı yoktur. Mikro kısmı olmadığı için yüksek benlik sadece ancak Lahura'ya geçtiği zaman varlık onunla doğrudan bir iletişim kurar. Nasıl kurar? Vizyonlarla kurar, işte mesajlarla, akışlarla, seslerle kurar. Ama ondan önce sadece kapalı sinyalizasyon devrede tutulmaktadır ve kapalı devre sinyalizasyon sistemiyle yüksek benlik kendi deneyim uydusuyla haberleşmeye başlar. Ve bu haberleşme sonucunda da ne yapar? Bu varlık gelişimini başlatmış olur.
Ondan sonra bu varlık diyelim ki belirli bir aşamaya geçti. Yani evrildi. Neden evrildi? Çünkü deneyim yapıyor, görev uyguluyor ve evrimleşmeye devam ediyor. Bu evrimleşme süreci içerisinde yüksek benlik diyor ki bu diyor, bu çok çalışıyor. Bu diyor bazı şeyleri hak ediyor bu varlık. O zaman ne yapalım? Biz bunu makro kıstasta yapalım diyor. Hani bu aynı şey gibi düşünün. Yani soğan kabuğu, soğanın soyulması veya bir lahana gibi, değil mi? Lahananın üst kabuğunu açarsın, altından daha beyazı çıkar, onun altından daha beyazı, daha güzeli çıkar, özü çıkar filan. Yani kabuk atıldıkça, üstteki kabuk atıldıkça ve içteki ortaya çıkmaya başladıkça en leziz kısmı ortaya çıkmış olur. Bu onun gibi bir şey. Yani bu gelişim dediğimiz şey veya evrim dediğimiz şey. Bizi bu noktaya taşıyan şey. Daha iyi olana, daha latif olana ve daha güzel olana. Şimdi bu yolculuktan bir sürü insan korkar. Neden korkar? Yolculuğun ne olduğunu bilmediği için korkar aslına bakarsanız. Yani daha iyi bir benden nasıl korkulur ki? Yani senin yerini alacak olan şey senden, yani şu mevcut yersel kişiliğinden çok daha iyi olan bir şey. Ama onun farkında olmadığı için, hani ben söylüyorum ya size kendinizi hiçbir şeye benzetemiyorsunuz diye. Aslında içinizde müthiş, muazzam, harika bir potansiyel var. Yani çıkmayı bekleyen böyle. Yani yana yakıla görülmeyi, hissedilmeyi bekleyen bir potansiyel var. Şimdi bu potansiyel giderek harekete geçmeye başlar. Yüksek benliğin yardımıyla hakiki öz insan planında hareket eden varlık artık makrosuyla birlikte hareket etmeye başlamıştır. Ve esas yolculuk da zaten buradadır. Yani kalp çakrasına geldiği zaman, anahtar halkasını açtığı zaman varlık bekasına ulaşma yolunda hızla ilerlemektedir. En aktif doygunluğuna erer. Ondan sonra da zaten Kaharya dediğimiz kahar aktif ve raniaktif maveralara geçer. Ondan sonraki yolculuk çok daha kolay olur. En zor yolculuk aslında alfadan beta'ya geçiş sırasındadır. Yani o geçiş, beta'ya geçiş bir, yani şöyle geçiş olarak söyleyeyim size, bunu daha iyi anlarsınız. Her varlığın normal bir insandan Mevlana'ya geçiş süreci.
1200 yılda biliyorsunuz tarihimizde, değil mi? 1200'lü yıllarda hem de İsa'dan sonra 1200'lü yıllarda bir Mevlana çıkmış ortaya. Demek ki bu öyle çok fazla rastlanan, fazla sıklıkta rastlanan bir geçiş değil. Yani herkesi yaradılanı severim, yaradandan ötürü bu olgunluğa erişen bilinç, kendini affeden, affetmeyi bilen, başkalarını yüceltmeyi bilen, yücelmeyi bilen varlıklar haline gelmek o kadar kolay bir şey değil. Dolayısıyla işte 1200'de bir tane çıkmış. Şimdi bu tip varlıklar, işte Hallacı Mansurlar, Yunus Emre'ler, işte Mevlana'lar <clears throat> ne için gelmişler? Emsal olucu model olarak karşımıza çıkıyorlar. Yani aslında bizim gelişim projemizin mimarları olarak bizde görünüyorlar. İşte bunun içerisine işte birinci Rönesans dönemi varlıkları da dahil, işte Vinci'ler, Michelangelo'lar, işte Kopernikler, şunlar bunlar, değil mi? Bunlar hep bizim yönümüzde bir model. İleri düzeyde kendini geliştirmiş bilinçler. Evet, beta'ya geldik, beta olduk. Beta'da deviniyoruz. Daha güzel, daha latif enerjilerle hemhal oluyoruz. Onları kesbedebiliyoruz. Beta enerjiler ne yapıyor? Beta enerjiler bir kere bizim vücudumuzu, bedenimizi tepeden tırnağa yeniliyor. Yani hücrelerimizden başlayarak. Tabii en önemli şey de şu, beta varlık elbette ki mutat insan gibi veya alışılageldik insanlar gibi hareket etmeyen varlıklar, işte kötü alışkanlıklarını bırakıyor, işte yalan söylemiyor, daha az kızgın oluyor, hatta hiç kızgın oluyor. Ondan sonra sinirli olmuyor, öfkeli olmuyor, nefret duymuyor, daha toleranslı oluyor filan. Böyle bütün bu negatif hasletleri terk ettiği zaman ne oluyor? DNA'sındaki onarımlar başlıyor. DNA onarıldı mı zaten hücre içerisindeki DNA'lar, hücre otomatikman iyileşmeye başlıyor. Yani işin sırrı alfadan beta'ya geçişte ve beta'dan omega'ya geçişte işin sırrı insanın arınması. Yani o kadar da zor bir şey değil yani. İşte artık kızmayacaksın. Artık öfkelenmeyeceksin. Artık nefret etmeyeceksin. Savaş çığırtkanlığı yapmayacaksın. Ondan sonra ne bileyim ben, öldürmeyeceksin. Yalan söylemeyeceksin. Yani ne güzel özellikler değil mi bunlar? Niye kaçıyoruz biz bunlardan acaba? Hep merak etmişimdir yani. Niye sanki bunlar yapmaya devam etmemiz gereken şeylermiş gibi davranıyoruz? Onu da anlayabilmiş değilim. Aslında şöyle bir cevap alıyorum genelde kişisel gelişim derslerimde de aynı şey vardı. Biz işte kendimizi savunmak için başvurduğumuz yöntemler onlar. İyi de yani alfa kıstaslı ölçüleri kullanmaya devam ettikçe sen de o alfa ölçülerin içinde kalmaya mahkum oluyorsun. Senin değişmen lazım ki beta kıstastaki yerde öyle hareket edesin. Beta kıstasa ulaşabilesin. O yüzden vazgeçmen lazım senin bundan. Israrla, bunda da ısrarlı olman lazım. Evet, şimdi ondan sonra işte omega başlıyor. Omega en kolayı. Yani beta'ya geçtikten sonra beta'dan omega'ya geçmek çok daha kolay. Tabii öyle diyoruz da çok fazla inanmayın bana. Ben her zaman yalan söylemem ama çok da doğru söylemem bu konuda. Çok kolay olur diye. Yani biraz çalışmak gerekiyor tabii. Evet. Şimdi nasıl deha olun? Yani önce bir bakalım zaten şeye, ifadeye. İnsan ötesindeki tanrısallığın sahip olduğu hasletlere dayalı olan yeti, melek, meleke, beceri gibi ifadelerle tanımlanan mucizevi tezahürler gösterenlere deha denir. Herkes deha olabiliyor mu? Olmuyor. Evet. Peki buradaki ifadede Axoy Ra bilgelik bilgilerine göre burada söylenilen, anlatılan şey tanrısallığa ulaşmaktan söz ediyor. Yani demek ki insanın yolculuğunda eğer işte alfa, beta, gamma, omega doğrultusunda bir gelişme söz konusuysa tanrısallığa ulaşma söz konusu. Hani böyle çok şey geliyor değil mi böyle, aa ne bu? Aa, ne demek yani biz Allah mı olacağız, Tanrı mı olacağız? Tabii Tanrı sözcüğünü eğer Allah sözcüğüyle karıştırıyorsanız kafanız karışabilir. Ama eğer siz Tanrı'yı <clears throat> Allah'ın yardımcısı olarak görmeye başlarsanız o zaman kafanız karışmaz. Çünkü Allah'a hizmet eden bir bilinçtir Tanrı. İlahi hiyerarşinin kademelerinden de bir tanesidir. Tanrısal özellikler vardır. Bu insanlara bahşedilmiştir. Tanrısal özellikler nedir? Yaratımdır. Yani tanrısal özellikli insanlar bu dünyada yaratıma geçebilirler. Ama ne adına geçerler? Tabii ki Allah adına geçerler. Ve yaratılan şey de zaten Allah'ın arzusunda olan şeydir. Allah'ın arzusunda olmayan şeyi yaratıma geçiremez. Eğer geçirirse o zaman Allah'a değil de başka birine hizmet etmiş olur varlık. Allah çünkü Axoy Ra dediğimiz, yani diğer bir deyimle Axoy Ra bilgelik bilgilerinde ilk katılanlar için böyle bir bilgi vermek istiyorum. Axoy Ra Rahman, Rab, Rahim üçlüsünün ortak bileşkesidir. Ve Mısır tanrısıyla hiç alaka yoktur. Onun için Axoy Ra dediğimiz zaman Rahman, Rab, Rahim üçlüsünü anlamamız gerekiyor. Dolayısıyla Aksoy Ra'nın arzusunda olan şeyi yaratıma sokmakla mükelleftir tanrılar. Onun dışındakileri değil. O arzu nerede tecelli ediyor? O arzuyu biz nereden bileceğiz? O arzunun pozitif kıstasta olduğunu nereden bileceğiz? Negatif kıstastaki tecelliyatın ne olduğunu nasıl anlayacağız? Değil mi? İlle pozitif ama yani bunu ayırt etmemiz gerekiyor. Nedeni de çok basit. Çünkü Allah Axoy Ra bilinmekliğini pozitif kıstastan yana istiyor. Yani şöyle söyleyeyim. Dünya üzerindeki yaratımın A'sından Z'sine kadar pozitif kıstasta. Yani Axoy Ra bu savaşları desteklemiyor. İşte ölümleri desteklemiyor. Ama bir ittifak var Orion'la, Orion 21'leriyle ve negatif unsurlarla. Alfa geçiş dönemi bitinceye kadar, yani alfadan beta'ya geçiş oluncaya kadar bu devam edecek, bu iyi ve kötü arasındaki savaş. Neden bu kadar çok yoğunlaştı? Çünkü alfayı terk etmek istemiyor şeytan, Lucifer ve ortakları alfayı terk etmek istemiyor. Çünkü varlığının sonu olacak orada. Yani işte o zaman gerçek kıstasta, bir pozitif kıstasta Aksoy Ra'nın bilinmek istediği o yüz görünümlüğü burada yeryüzünde tecelli edecek. Ve bu yüzden de Orion çok bunun taraftarı gibi değil. Görüyorsunuz her tarafta çalışıyorlar, canhıraş yani. Değil mi? Kan gövdeyi götürüyor. Yani geçmesin, bitmesin bu alfa diye uğraşıp duruyorlar. En çok da Türkiye üzerinde uğraşıyorlar tabii. En çok da Türkiye. Neden? Çünkü Türkiye vazifedar Atatürk Türkiye'si olarak bilinen çok özel topraklar, Atlantis kök enerjisinin yeşerdiği, bulunduğu topraklardır. Dolayısıyla bu topraklarda oluşan kavga çok daha büyüktür. Bizim direnmemiz gereken kavga çok daha büyüktür. Ama yaptığımız işte bir o kadar kutsaldır. Onu da size belirtmiş olayım. Evet, şimdi bu mucizevi tezahürler gösterenlere deha deniyor. Dedik ki herkes gösteremiyor. Peki nasıl deha olur?
Şimdi başlangıç noktası olan mutadlığın iptali. Biraz önce bahsettik, yani sıradan insan değil mi? Alışageldik insan, beşer prototip. Yani onu iptal etmemiz gerekiyor ve bir ötesine geçmemiz gerekiyor. Peki önce meleküt sonra ceberrütü varlık olur. Ne demek melekütü? Melekütü varlık Şahap 3 galaksisinin insanı olur. Yani Rabsal, ruhsal bir melek. Bir melek düşünün. Ceberrüti varlık da bir cinni varlık olur ama teknolojik cinni bir varlık. Yani ceberrüt varlık da teknolojik cinni bir varlıktır. Ve ikisinin eşitliği söz konusu mudur? Hayır. Andromedan karakter biraz daha Sahapley'in önünde yer alır. Evet, insanlar eşittir, doğrudur. İnsanlar eşittir ama ilahi hiyerarşide eşitlik yoktur. Yani işte bir varlık çalışmış, uğraşmış, melekütü olmuş, fonksiyonel midir? Evet. Ama ceberrütü varlık onun bileğini büker. Çünkü daha genç, daha gelişmiştir. Dolayısıyla o anlamda bir eşitlikten söz etmemiz pek mümkün değildir. Ve ne olur bu melekiti ve ceberrüti varlıklar tanrıların evlatları olarak fonksiyonerliklerini yeryüzünde gösterirler. Ondan sonra tabii bu varlık eğer tekrar yolculuğuna devam edip de lahut aleminin bir üyesi olduğunda dehanın doğduğu nokta o noktadır. Bizim bilgilerimizde dehanın doğduğu nokta, tanrılaşma noktası lahut alemi dediğimiz süper makro kıstastaki nokta. Yani bir varlık mikro olur, makro olur, süper makro. Süper makro noktasında tanrısal dehalığını varlık ortaya çıkartır. Bu deha yani Aksoymatu'nun burada bedenlendiği sürece yetiştirdiği evlatlar arasında dehalığını, deha karakterini ortaya çıkaran varlıklar vardır. Ama şu ana kadar da hepsi meknuzda tutulur. Çünkü dünyanın bu dehalıkla baş edecek gücü yoktur henüz. Onu da söyleyelim. Yani çıkarılmıştır fakat bilinç kapatılır. Bilinç açılmaz. Çünkü ne o bilinci açan, dehalığa ulaşan varlık burada yaşayabilir o süreçte, ne de etrafındakiler. <coughs> Dolayısıyla bu daha ileriki aşamanın bir ön çalışması olarak nitelendirilebilir. İnşallah o noktaya geliriz ama çok yakında gelecekmişiz gibi bir his yok bende.
Şimdi üç aşamalı bu bilinç yolculuğu alfa, beta ve omega kıstaslarda devinim gerektiriyor. Ha şimdi bu alfa derken, beta derken bunları biz küçümsüyor muyuz? Katiyen küçümsemiyoruz. Alfa olarak yaşanması gereken bir dönem var. Ama onu bitirirsin, geçersin artık yani sürekli aynı yerde kalmanın bir anlamı da yok. Beta'yı da yaşarsın, onu da tüketirsin. Onda da belli bir doyma noktasına gelirsin. Ondan sonra bu sefer omega'yı deneyimlersin, tanrısallığı deneyimlersin. Yani olduğu yerde kalmak fikri bizim öğretimimizde hiç mevcut değil, biliyorsunuz bunu. Bizde çalışan kardeşlerimiz gayet iyi biliyorlar bunu. Şimdi insan beynini husule getiren nöronların çekirdeklerindeki genetik yapıların muhtelif mahiyette program yüklü olan genleri kod açılım faktörüyle muhabeci olup açılarak genetik program enerjisinin açığa çıkmasıyla doğru orantılı olarak beynin yapısında aktiflik gösterebilmektedir. Şimdi genetik yapıların muhtelif mahiyette ortaya çıkması. Bir bakalım neymiş o? Sesim için kusura bakmayın ne olur, çatlıyor. Biraz rahatsızım. Evet. Evet, Mustafa kardeşimiz bu güzel çizimleri bizim için yaptı, hazırladı. Mustafa İskender kardeşimiz, eline sağlık olsun tekrar. Mevcutlardan yaptı ama bizim bütünlüğümüze yönelik modifiye etti. Çok güzel oldu. Şimdi burası DNA. Bu DNA çift sarmallı görüyorsunuz. Daha önce bu 12 sarmallı ve insandaki gerilemeyi düşünün ki iki sarmala düşmüş. Yani bütün bu yıllar boyunca, yüzyıllar boyunca, binlerce yıldır bu 12 sarmallı yapı iki sarmallıya düşmüş. Yani insandaki gerilemenin dozajını düşünebiliyorsunuz sanırım yani. Ve bu genetik uzay bölgesi dediğimiz, burada biliyorsunuz amino asitler arası dizilim var. Onun arasında da işte alfa porlar var, omega porlar var, beta porlar var. Amino asitler arası iletişim keyfi. Nasıl? Bu adenin, timin, sitozin, guanin. Evet, dörtlü bir maddeler bütünselliği ve birbirleriyle temas kuruyorlar. Burada bağlantıları var. Ve DNA iplikçilerini, bağlantılarını oluşturuyorlar. Şimdi bunların arasındaki boşluklarda bu porlar var. Şimdi diyelim ki alfa düzende yaşadınız. Alfa yaşıyorsunuz. Mutad. Normal beşer. Buradaki alfa porları açıyorsunuz. Şu kırmızı renkte olan.
Bu alfa porlar açılıyor. Bu alfa porlar açılıyor ve içinden o alfaya ait bilginin alfa enerjisi çıkıyor. Ve siz onunla hemhal oluyorsunuz. Sonra Axoy Ra Bilgelik disiplinin veya Axoy Ra Bilgelik öğretisinin bir üyesi oluyorsunuz. <laughs> Ondan sonra sizin beta porlarınız açılmaya başlıyor. Buradaki yeşiller. Bu sefer bunun enerjisiyle doluyorsunuz. Yani o bilgi onun açığa çıkıyor ve sizin beyin yapınızı ve sinaptik bağlarınızı teşekkülün nörostatik aktivite planı dediğimiz aktivite planını değiştiriyor. Farklı düşünmeye başlıyorsunuz. Derken omega'da ses gücüyle bu sefer omega porlar açılıyor ve siz biraz daha farklı bir bilgiyle muhataplık gerçekleştiriyorsunuz ve öyle bir açılım yaşıyorsunuz bu sefer de. Sevimli değil mi ya? Ha? Evet. Yani güzel değil mi böyle bir şey? Yani önce por açılıyor, sonra bilgi, yani bilgi poru açılıyor. Arkasından da enerjisi geliyor yani. Zaten o bilgiyi ancak oradan açılan, o porun bilginin, açılan bilginin enerjisiyle algılamaya başlıyorsunuz. Dolayısıyla son derece sevimli bir gelişme. Yani üstelik siz hiçbir şey yapmıyorsunuz. Size bir bilgi veriliyor. Değil mi? Siz sadece dinlemekle yükümlüsünüz yani. Böyle bir durum oluşuyor. Çalışıyoruz. <laughs> Evet, peki. Şimdi onun dışında hazır burayı açmışken girmeyelim o zaman ona. Homraka'ya girmeyeyim dedim ama bakın mutad insan burada elementten başlıyor. Element. Evet. Ondan sonra elementten başlıyor. Bitki, hayvan, humanoid. Yani bu beşer, mutad dediğimiz alışılagelmiş alfayı yaşayan, tüketen varlık. Burada en aktif maveralar var. Burada da karyaktif kademeler var. En sonunda da Rakıha'ya ulaşıyorsunuz. Bu selamete erdiğiniz ve sonsuzluğun keşif ünitesi haline geldiğiniz noktadır. Pekala. Şimdi devam ediyoruz. Ben yalnız müsaade ederseniz bir şey içeceğim.
Hocam ben o şablon üzerinden giriş yaptım.
Aa, evet.
Öyle oldu. O yüzden biliyorum sistemi.
Ne güzel. Şimdi dolayısıyla bunu anladık herhalde, değil mi? Nöronun çekirdeklerindeki bilgi porlarının açığa çıkması, genetik program enerjisinin açığa çıkmasıyla neleri alıyoruz onu anladık. Her beynin genetik yapısındaki program açılışları farklı farklıdır. Bir beyinde bu açılışların her biri öz varlıkların deneyim, görev, evrim programlarının icaplarına uygun tarzlarda kusursuz olarak gerçekleşmişse, o beyni kullanan bilinç böyle bir beyni kullanırken mucizevi haller sergileyerek kendi varlığını gösterir ki işte burada deha doğmuş denilebilmektedir. Yani bu benim beynimdeki genetik program açılışları farklı. Kiminkinden? Ayşegül'ünkinden farklı, Semiha'nınkinden farklı, Birgül'ünkinden.